Meydan hakemlerimiz, baş pehlivanlarımızı er meydanımızın dört bir köşesine eşit bir şekilde dağıtalım.
Evet. Şöyle güreşleri çekelim bakalım.
Davulcular, davulcular. Evet değerli güreş severler, görüyorsunuz. Beyler er meydanında kıran kırana güreşler var. Bu alanda bahçelere gül lazım, güllere bülbül lazım. Er meydanında güreş tutan koç yiğitlere şöyle kocaman alkış lazım.
Emin Ger. Baş yazgırımız. Bravo. Göz bana güzel.
Yeter bu.
Evet, yine plaketlerini almak üzere Okaloğlu Sarrafiye sahibi Tanju Okan'a arz ediyorum.
Nedim abimin güreşi burada bak ha.
Evet kıymetli meydan hakemlerimiz, lütfen her meydanımızdaki koç yiğitleri her meydanımızın dört bir köşesine eşit bir şekilde dağıtalım.
Bir de Ali Gürbüz olaydı burada iyi olacaktı ama Ali abim maalesef sakatlanmış. Ha? Yok sakat abi sakat. Sezonu kapattı sezonu. Sakatlandı. Sezonu kapattı.
Ve yine plaketlerini almak üzere belediye meclis üyelerimizden
Çapraz bağlandı, yırtık varmış. O yüzden sezon kapandı onun. O seneye inşallah devam eder.
Sayın Şencan Yeşilköy'ü arz ediyorum.
Ha?
Sayın
Nedim abimin güreşi burada.
Alaaddin Oturak'ı arz ediyorum. Sayın Salih Oktay'ı arz ediyorum.
Burada bir şey oldu bakalım bir göremedik biz.
Sayın Can İsmail Esin'i arz ediyorum.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Emre Erkal ile Osman Kan arasında yapılan müsabakada baş pehlivan Emre Erkal galip.
Ve yine
Hadi Nedim abim.
Sayın Mehmet Avcı'yı arz ediyorum. Sayın Mustafa Yılmaz Aydın'ı,
Ya şu pehlivanlar bir eğilse de güreş çeksek iyi olacak değil mi?
evet, Sayın Mehmet Avcı'yı arz ediyorum. Sayın Atalay Arpacı'yı arz ediyorum. Sayın Fevzi Düzöğüt'ü arz ediyorum.
Hadi Nedim abim çevir şunu gari.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Enes Doğan ile Menderes Saltık arasında yapılan müsabakada baş pehlivan Menderes Saltık pehlivanımıza hakem heyetimiz tarafından bir gitar verilmiştir arz olunur.
Ve yine Sayın Ayşe Barutçuoğlu hanımefendi'yi arz ediyorum.
Aha Nedim abim işi bitirdi.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Nedim Gürel ve Turan Balaban arasında yapılan müsabakada baş pehlivan Nedim Gürel galip.
Bravo. Bravo Nedim abim. Neyse.